Oh be. Çaldığıma göre rahatım. Hadi bakalım şimdi. Sabah oldu mu? Oho, sabah olmuş. Gayet güzel. Fiko. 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 Koyayım seni buraya. Gel gidelim. Şeye bakalım mı? Jonathan amcaya bakmaya gidelim mi? Gidelim mi? Hav hav. Tamam tamam. Bak nasıl senin hareketini yaptım. Gel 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 gel. Kuş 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 kuş. Araba da geçmiyor ya. Buraya araba falan koymamız lazım. Fiko ne yapıyorsun? Fiko <laughs> gel gel. Fiko gel gel gel, yürü gel. Düzgün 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 düzgün. Düzgün gel. Tamam tamam. Jonathan amca. Jonathan. Amca.
Ne oluyor oğlum, yukarıdan sesler geliyor. Ne var lan?
Amca. Aç kapıyı aç.
Garajdayım, garajda.
Gel.
Zili çalma, garajdayım. Ne var lan?
Aa garajda. Aa burada. Amca ne yapıyorsun?
Garajda işim var oğlum.
Amca.
Lan oğlum arkandayım. Alo.
Amca.
Oho. Lan beni niye ulan manyak bu çocuk ya.
Amca. Oo. Ben bu arabayı bir kaçıracağım var ya. Neler yaparım neler. Üf. Atlayamaz tamam. Aç amca geliyor, amca geliyor, yakalandık yakalandık.
Oğlum ne arıyorsun burada?
Aa.
Arabanı şu fıslarım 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 fıslarım. Bunu da çakacağım arabayı da.
Amca.
Ne var lan?
Amca bir şey söyleyeceğim. Nasıl fıslanıyor?
Ben onu bilemezsin sen. Onu çok özel bir şey o fıslamak.
Ha, peki. Bana da bir gün öğretsene fıslamayı. Oy.
Ba oynama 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 Fiko oynama.
Tamam.
Fino ne yapıyor Fino?
Bu ne?
Basma. Basma.
Burası nere?
Gördün mü ebenin gözünü? Basma dedik sana değil mi? Basma. Buralar yanlış yerler. Basmaman lazım. Nasıl döneceğiz şimdi geri? Nasıl döneceğiz? Anasının gözündeyiz. Şehri kaybettik ve dönemeyeceğiz de yani.
Ben dönerim. Beni takip et.
Hadi dön bakayım. Hadi bakayım.
Beni takip et. Orada mı kalacaksa? Amca. Amca. Amca.
Gel buraya oğlum. Nerede? Köpeğin nerede?
Amca bilmiyorum nerede ya?
Nerede bu köpek?
Bilmiyorum, kayboldu. Çok korkuyorum.
Al işte, yaptın mı beğendiğini? Konuşamadım da çarpıldım.
<laughs>
Ben komik bir şey göremiyorum lan. Komik bir şey yok. Eşek sıpası. Ne uğraştırıp duruyorsun beni? Gel buraya.
Ölüyorum. Ölüyorum galiba. Ölüyorum.
Oğlum sen nasıl bir yeğensin ya? Vallahi kovacağım seni şehirden. Defol şehirden.
Ölüyorum.
Defol lan, kovdum.
Aa, tamam.
Defol, kovdum seni. Gerizekalı. Yürü git.
Amca. Tamam tamam tamam.
Eşek sıpası.
Neyse eve gidelim bari. Yapacak bir şey yok çünkü.
Neyse. Fiko belki evdedir. Belki evdedir, oraya gidelim bakalım. Aha, köpek, orada köpek yok mu? Yokmuş ya. Fiko. Fiko dur. Arabamıza binelim. Amca, amca. Amca.
Ne var lan? Da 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 da. Ama bir dakika gel, hemen de giriyor ya, neyse.
Olmadı, olmadı, olmadı. Bir daha, bir daha.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Hayır, hayır.
Da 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 da.
Hayır. Buna hazır değilim, bakamam.
Gel buraya.
Buna hazır değilim, bakamam.
Gel buraya gel. Bir şey yok arkada, gel.
Ne?
Oğlum az önce gördün zaten, gel. Deli.
Ya amca ben de kapattın ya.
Şimdi bu oyun, tamam mı?
Şey sandım hani. Tövbe.
Burada neler var tahmin etmeye çalışacağız. Burada senin köpeğin bir yere ışınlandı.
Aha.
Bundan birinde senin köpeğin.
Aha.
Hangisinde olduğunu bulmak için 3 şansın var ama bunun sonucu kötü olabilir. Önceden uyarayım Fiko.
Aha. Çok korkuyorum.
Hadi bul köpeğini. Yürü git bul köpeğini. Onda bunda şundadır, bunda şunda ondadır.
Bu, bir dakika, buralar yok muydu?
Nasıl yani?
Burası yok mu? Burası boş.
Orası boş oğlum, orası giriş. Giriş perdesi.
Sen öyle. Tamam.
Tabii.
Burası mı? Bakayım, büyü yapacağım. Oo, ya, yu, ça, pa, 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 pa. Ay. Pardon. Buraya bir.
Neler yapıyorsun oğlum sen?
Aa, burada. Ay.
Aa, ne varmış orada?
Boş.
Dur ip sallıyorum, gel aşağı yukarı.
Tamam tamam. Nasıl çıkacağım? Kurtar beni buradan.
Bekle. Nerede benim kovam, nerede?
Tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Nasıl sen yanında?
Ah.
Hadi.
Gel. Gel.
Aa. Aa. Ne yapayım?
<laughs>
Aa. Ölüyorum galiba. Aa. Tamam. Kom nerede?
Eşek seni, rahat dur, rahat dur.
Aa.
Şimdi Fiko değil oğlum, kendi köpeğin adını şaşırıyorsun.
Ya
Fino, Fino, Fino ve yine neymiş? Fino.
Fiko.
Fino dedim lan.
Tamam tamam.
Fino dedim. Vallahi çekişle döverim seni bak.
Gidiyor geliyor fıs fıs ya. Gidiyor geliyor fıs fıs. Aa, in arabandan. İn.
İnmem. İnmem.
Tamam tamam, sıra bende. Sıra bende. Sıra bende. Şimdi geç perde arkasına.
Gir. Gir oraya. Oraya gir.
Sen geç.
Oraya gir. Gir oraya, 2 dakika bir perde arkasına geç.
Tamam.
Bakan tuvalete gidemesin. Tamam mı?
Tamam.
Bekle.
Tamam.
Bakma lan.
Pardon, yakalandık. Buradan bakalım. Buradan görmez belki.
Bakma lan.
Oh, yine yakalandık.
Geçsene içeri.
Fıs fıs. Ya fıs fısı bırak.
Geç içeri geç. Vallahi fıslarım seni.
Tamam, fıs fısı bırak.
Duydun mu beni?
Fıs fısı bırak.
Tamam. Rahat dur. Canımı sıkma benim.
Tamam.
Oğlum niye bakıyorsun lan? Ha? Şerefsiz, sana bakma demiyor muyum?
Nerede? Arkamda. Tövbe bismillah. Arkamdan çık.
Motorunu saklayacaktım, vazgeçtim. Git lan bul.
Ha, motorum mu? Okey.
Git bul.
Tamam.
Git bul. Hayır saklamıyorum.
Bakmıyorum.
Hayır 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 hayır.
Burada.
Saklamadım ki. Bana ne?
Ya. Burada ne var? Bir şey yok.
Oğlum git bul köpeğini lan. Sakla işte birinden birinde git bul.
Burada da yok. Fino. Fino. Vurma. Finom yok. Finom yok.
Fino gitti.
Fino. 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 Fino.
Şimdi elmas sakla ben bulayım hadi.
Aa. Elmas mı? Yok ki elmas nerede?
Evet.
Dur şuradan alayım bir tane var.
Vereceğim. Al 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 vereceğim, bırak.
Tamam tamam al. Sen bu oyunu oynamak istiyor musun?
O istiyorum tabii lan. Bir de bekle, bir de bekle.
O zaman geç oraya.
Suyu da çıkartmak için bulursun. Saklanıyorum hadi.
Hı hı, kesin uzatacağım ben bunu sana. Hı hı hı. Bakmıyorsun değil mi? Ay! Gel buraya. Tamam. Şuraya atsam. Buraya atayım. Hı. Burayı bulamaz zaten. Kapa. Şurayı da kapa. Burayı da kapa. Tamamdır. La! Amca. Canım amca.
Efendim. Efendim.
Canım amca. Amca neredesin?
Efendim.
Amca.
Efendim.
Amca. Amca.
Ben gidiyorum.
Amca. Amcam kaybol.
Gidiyorum.
Amca gel buraya gel. Amca. Amca.
Bana ne?
Elmas sakladım.
Gidiyorum, oynamayacağım.
Elmas.
<laughs> Vazgeçtim.
Elmas sakladım. Elmas.
İstemiyorum, bana ne?
Oo.
Tamam hadi gel gel gel. Gel Allah Allah, buna nasıl, ben buralara nasıl girdim lan?
Atıyorum. Amca ne yapıyorsun?
Ah, hangisine sakladın yeğenim, çabuk söyle vallahi bak. Arabanı bozarım bak.
Amca. Ama oyun bozulur öyle ya.
Tamam burada. Bakayım.
<laughs>
Aa.
Of be.
Fiko. Fiko bana su atar mısın Fiko?
Yo. <laughs> Sonunda evini alacağım.
İyi o zaman ben de buraları kaza kaza.
Ah ah tamam tamam tamam. Kır, bozma bozma.
Geldim geldim. Geldim bekle. Atacağım mı lan su?
Atıyorum atıyorum. Neredesin?
At. Sen bilirsin. Ha.
Tamam. Karnım düştü. Çık. Çık.
Ah.
Tamam. Çık.
Yolu kapadım ben, haberin olsun. Buraya bir daha giremeyiz. Burada yok. O zaman burada. Burada vallahi burada. Ana. Burada yok. Fiko.
Nereye düştün?
Fiko.
Nereye düştün?
Fiko.
Ses
Fiko. Sesime gel. Ha buradayım.
Amca. Amca ne oluyor?
Ne var lan? Ne var lan? Gözlüğüm dur, gözlükten göremiyorum. Çok karanlık oldu. He, ne var lan?
Amca vereyim mi?
Ver ver. Çabuk hadi.
Yo.
Lan ver lan.
Tamam tamam okey. Gel hadi gel.
Amca.
Sen nasıl bir şerefsiz oldun ya?
<laughs>
Fiko.
Amca gel, amca gel. Alayım 3 2 silah var 3 2. He, blok koyuyor.
Aa, yeğenim sen giderken biz geliyorduk. Eşek sıpası.
Tamam. Tamam. O zaman bir dakika, tek bir yer kaldı. O zaman.
Elmasları buraya sakladın lan.
Aa.
Burada aa, vallahi elmas burada, tamam. Beni almasan da olur, elmaslarla yaşarım ben. Hadi Allah'a emanet.
Amca.
Hadi görüşürüz.
Amca bir dakika. Gelmesi lazım. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya.
Gelmiyorum lan. Gelmeyeceğim lan.
Gel. Hayır ama nasıl ya? Gelmen lazım. Koş.
Gelmiyorum lan.
Ya. Gel. At, elmasları at.
Aa, bir bak bakayım lan. İçeri bir bak lan. Elmaslar içeride.
Ay, aa. Neyse ki buraya uçtum. O zaman amca şöyle yapalım mı?
Lan gir lan içeri.
Amca bir dakika.
Gelme lan dışarı. Ne var lan?
Amca şöyle yapalım. Bir tane oylama açayım ben.
Ne var?
Bakalım hangi kapıda Fino var. Onu oylasınlar. Nasıl fikir?
Finomino bulamadık ki oğlum, hiçbirinde yok Fino. Aç oylama onlar bulsun. Ben uğraşıp duracağım bu yaştan sonra lan bulmaya. Yürü git arkadaşlarına sor.
Amca çok doğru söylüyorsun.
Bu yaştan sonra beni uğraştırıyor. Binerim ben giderim.
Dur amca değil. Arkadaşlar şimdi 3 tane kapı var. Tamam mı? Bunlardan hangisinde Fino olabilir? Hemen sağ üstten oylamanızı bekliyorum. Sizi dinliyorum.
Çık önümden.
En çok puan <laughs> alanı açacağım. Okey?
Çık önümden.
Okey. <laughs> Amca bir dakika, bir şey konuşuyorum ya. Tamam. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Çık önümden.
Hoşçakalın. Ve amca bay bay de.
Bye bye bebeğim.
Fıs fıs.
Çık önümden lan.
Pardon amca.
Oğlum çık önümden diyorum. Büyük anne.